Yukarıdakiler seni bitirmek isteseler bize selam gönderip canı sana emanet demezler.
Kim?
Kılıç. Biz de ortada senin canın olduğu için memnuniyetle kabul ettik. İçimizden de geçirdik. Hakikatli adamlar. Kardeşlerine sahip çıkıyorlar.
İşin özü anlaşıldı Şahin Ağa. Bunlar bütün dosyalar üstüme kalmadan beni bitirmeyecekler.
Hıh. Selamın gelişi böyle değildi ama büyük yerler büyük hesap yaparlar.
Ama kulun bir hesabı varsa Allah'ın da bir hesabı var Şahin Ağa. Kuldan da büyük Allah var.
Eyvallah.
Şimdi meselenin özünün özü anlaşıldı.
Neymiş?
Dışarıda ötecek bir adamımızı bulduklarına göre ihale bize kaldıktan sonra içeride de bizi götürecek bir adam bulmuşlardır.
Kim?